Şimdi migren tedavisine. Bu da çokça sorulan bir soru arkadaşlar. Çokça çıkıyor. Önce migren tedavisine başlarken mantığını anlayalım. Sonra ilaçları yerlerine yazacağız beraber. Bir sinir hücresi, ön tarafında damar var. Eğer bir şekilde damarda, inflame meningeal damarda bir vazodilatasyon meydana gelirse damar genişlediği anda arkadaşlar ağrı duyusu oluşuyor. O zaman amacımız vazodilatasyonu engellemek. Kurguyu bunun üzerinden yapacağız. Sinir hücresinde depolanmış olan nörotransmitter maddeler özellikle substans P geçiyoruz. C G R P yani kalsitonin ilişkili peptit. C G R P önemli arkadaşlar. Bu bizim için değerli. Burada olayı bu çözecek. Şimdi izliyoruz. Eğer nörona kalsiyum girerse her yerde olduğu gibi giren kalsiyum vezikülleri kasınca ne oluyor arkadaşlar? C G R P sinaps alanına boşalıyor. Güzel, boşaldı. Boşalan C G R P reseptörüne etki ettiği zaman C G R P reseptörüne bu vazodilatasyon sağlıyor ve ağrı duyusu oluşuyor. Olayın mekanizması bu. O zaman ne yapalım? Tabii ki de C G R P salgılanmasını engelleyelim. İlk ajanlarımız bunlar. Kim bu C G R P salgılanmasını engelleyen nöronun kendi üzerindeki reseptör? beş H T bir D reseptörü, yani serotonin bir D reseptörü. Bunu aktive edersem C G R P salgılanmaz, vazodilatasyon olmaz, ağrı olmaz. Ajanlar kim? Triptanlar. Sumatriptan, naratriptan gibi ajanlar. İkinci opsiyon, damar duvarında bir reseptör var. Bu reseptör uyarıldığı zaman da vazokonstriksiyon oluyor. Yani damar kasılıyor, gevşeyemiyor. O zaman ne olur? Ağrı kesilir. Doğru mu? Süper. Buradaki reseptör kim? beş H T bir D. bir B. Bunun agonisti kim? Bunu kim aktive ediyor? Yine triptanlar. O zaman triptanlar ne yapıyor? Hem C G R P salgılanmasını engelliyor hem de damarı kasıyor. Böylelikle ağrıyı engelliyor. O zaman sınav sorusu triptanların etki mekanizması beş H T bir B bir D üzerinden etki eder. elli kere geldi yine gelecektir. Devam. Hepimizin bildiği gibi nöronların nörotransmitter madde salgılanmasını bir toksin, botulin toksin engelliyordu değil mi? Güzel. Botulin toksininden bir tip burada salgılanmayı engelliyor. Yeni bir ajan arkadaşlar. Kim bu? Onabotulinum. Bu da ne yapıyor? Salgılanmayı engelliyor. Tedavide artık onay aldı. Devam edelim. Madem kalsiyum girdiği zaman nöron salgılıyor, veziküller kasılıyor. O zaman kalsiyum kanal blokörleri ne yapar? Verapamil, flunarizin gibi ajanlar salgılanmayı engeller, tedavide kullanılır. Süper. Devam. Madem vazokonstriksiyon ağrıyı engelliyor, o zaman vazokonstriksiyon yapalım. Kimler? Örneğin ergotlar, ergotamin veya dihidroergotamin gibi ajanlar vazokonstriksiyon sağlar, tedavide kullanılır. Serotonin beş H T bir F Fransa agonisti lasmiditan, bu da vazokonstriksiyon sağlar. beş H T iki A agonisti metiserjid, bu da bu amaçla kullanılır. Devam.